Selam dostlar, ben Mustafa Kaya. Motosiklet ve kurye camiasına yön veren kanala hoş geldiniz. Yine değerli bir konuğumuz var. Paket Taksi'den Mehmet Sena Yıldız abimizin yanındayız, kardeşimizin yanındayız.
Yıldız.
Hava soğuk, çaylarımızı da elimize aldık ama sizin merak ettiğiniz soruların cevaplarını Mehmet abimizden alacağız. Mehmet abim merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldin. Nasılsın Mustafa?
Gerçi pandemi sürecinde böyle selamlaşıyorduk ama kalktı artık.
Alıştın ha.
Bazı arkadaşlarımız diyor ki artık böyle kafa kafaya vurmayın, sarılın diyor, öpüşün diyor, bitti olay diyor.
Doğru.
Arkadaşlar Paket Taksi'nin kuruluşundan beri motosiklet sahiplendirme olayı var değil mi abi?
Evet var motosiklet.
İlk açıldığınızdan beri
2017'den sonra biz işte çalıştığı süre boyunca satış motoru,
sahadaki arkadaşlarımıza, motosikleti olmayan arkadaşlarımıza kampanyaları başlattınız.
evet.
Bu kampanyalarınız da başarılı bir şekilde gidiyor.
Evet.
Başarılı bir şekilde birçok arkadaşımız motosiklet sahibi oldu sizin vesilenizle.
İnşallah daha da çok arkadaşımıza ulaşırız.
İnşallah, inşallah. Şimdi yine kampanyalarınızı birkaç tane ekleme daha yaptınız. Bizim merak ettiğimiz olay şu. Arkadaşımızın, kurye arkadaşımızın motosikleti yok. Paket taksiye geldi, başvurusunu yaptı. Bu süreç nasıl ilerliyor?
Başvuru süreci onaylandıktan sonra bir kiralama modeli var.
Sizde bir kiralama modeli var. İlk önce kiralama modelini anlatalım.
Başvurusunu yaptı, onaylandı. Ertesi gün işte gelir, buradan motorunu alır, kiralama olarak başlar.
Tamam.
O şekilde devam eder.
Her aylık bir kiralama bedeli ödüyor.
Her ay hak edişinden düşeceği şekilde bir kiralama bedeli belirlenir. Onu aynen öyle.
İstediği zaman da ayrılabiliyor. Kiralıyor motorunu.
Aynen öyle.
İstediği zaman da ayrılabiliyor.
Veya kendi motoruna geçebiliyor.
Evet. İkinci bir kampanya 2023 yılı zamlarında belirlediğiniz bu kampanyada Ocak ayının başında yapmışsınız.
1 Ocak itibariyle belirttiğimiz
Çok güzel bir kampanya olmuş. Ben bu kampanyayı çok sevdim arkadaşlar. Paket Taksi'ye de ve yönetim grubuna da teşekkürler ediyoruz. Dediniz ki aramıza katılıp 18 ay mıydı?
18 ay
18 ay paket takside faaliyet gösteren arkadaşımıza şu arkamızda görmüş olduğunuz Honda Dio'ları sıfır hediye ediyoruz dediniz.
Honda Dio 0. Evet.
Bundan biraz bize bahseder misin arkadaşlarımıza?
Şöyle aynı şekilde yine kiralık modelde ilerliyor. Kampanyalı kiralıktan yararlanıyor. 18 ay boyunca bizim verdiğimiz, o başladığında verdiğimiz sıfır motoru 18 ayın sonunda biz ona kendisine hediye ediyoruz.
Arkadaşımıza hediye ediyoruz.
Aynen hediye ediyoruz.
Yani burada da çalışan insanlara aslında bir değer veriyorsun. Size karşı emek veren insanlara
Aynen öyle. Yani biz emek verdin diyoruz. Günün sonunda bu motoru da iyi kullandın. Biz bu motoru sana hediye edelim. Yani
18 ayın sonunda bu arkadaşımıza hediye ediyorsunuz motoru.
aynen kiralaman boşa gitmesin.
Çok güzel.
Sen de bir mal mülk sahibi ol.
Çok güzel.
Veriyoruz kardeşimize.
Bunu da Ocak ayı itibariyle başlattınız.
Ocak 1 itibariyle başlatıyoruz. Bunu da yeni giren bir arkadaşımız 45 gün sonra geriye dönük Alıyor. Örnek veriyorum, 1 Ocak'ta girmiş, 1 Mart'ta hak kazanıyor.
Evet. Evet.
Biz 1 Ocak'ta vermiş gibi gösteriyoruz.
Çok güzel.
2 ay geriye dönük. Bunu da niye yapıyoruz? Başladığında ne kadar maaş kazandığını, cebine ne kaldığını görsün. Ondan sonra girsin o işe.
Şimdi bazı firmalara girmeyeceğim.
Sıkıntı yaşamaz.
Bazı firmalar da motosiklet kampanyaları başlattı. Paket taksinin olayını yapmaya çalıştı da tabii biraz eline yüzüne bulaştırdı <laughs> diyelim. Siz yıllardır bu sektörün içindesiniz.
Evet.
Yıllardır da arkadaşımızı arkamızda görmüş olduğunuz Honda Dio'ların kampanyası vesilesiyle motosiklet sahibi yaptınız. Bir de üçüncü çalışma seçeneğiniz var. Burada da arkadaşlarımız kendi motoruna çalışıyorlar.
Kendi motoruyla gelir. Evet, kendi motoruyla gelir. Bizde bir kaplama süreci oluyor. Bir 3-5 gün bir kaplama süreci oluyor. Biz orada da çok sıkıştırmıyoruz. İzinli gününde hallediyoruz ki hak ediş kaybı olmasın. Çalışsın. Daha sonra kaplamasını yaptıktan sonra bizim motor boxlarımızı bağlıyor. O şekilde çalışıyor.
Bu motosikletlere hepsine şimdi bir şey gördüm. Bazı arkadaşlarımız başladılar bugün. Yeni başlayan arkadaşlarımız hemen motosikletlerini verdiniz. Bir takip cihazı falan takıyorsunuz herhalde.
Evet.
Şurada bir kutusunu da görmüştüm de marka falan olmasın.
Evet, evet. Bizim Mobilis diye bir şeyimiz var. Firmamız var.
Bütün motosikletlere takip cihazı takıyorsunuz.
Bütün motosikletlerimize takip cihazı takıyoruz. Çalınmalara karşı şey olsun diye günün sonunda tabii çok oluyor, hırsızlık çok oluyor, çalınma çok oluyor.
Çok güzel, çok güzel. Tedbir olsun diye. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Haliyle adam şimdi 15 ay ödemiş, motoru çalınıyor, bütün birikimi gidiyor. Biz de bir tedbir olsun diye.
Bunun da tedbirini almışsınız. Çok güzel.
Evet. Ne kadar nerede olduğunu, ne yaptığını, hangi konulara gittiğini hepsini görüyor. Kendisi de görebiliyor bu arada.
Peki Mehmet abim, arkadaşlarımız, kendi motosikleti olan arkadaşlarımız paket taksiye başladı. 2 ay, 3 ay çalıştı. 2-3 ay çalıştıktan sonra dedi ki ya ben kendi motorumu yıpratmayayım veyahut da kendi motorumu satayım. Ben bu arkamızda görmüş olduğunuz Honda Dio'lardan bir tane alayım. Yoluma bununla devam edeyim. Öyle olabiliyor mu?
Evet. Oluyor.
Devam edebiliyor mu?
Tabii tabii oluyor.
İyi, çok güzel, çok güzel.
Kendi motorunu çekebiliyor. Bizden de bu arada şey de oluyor. Yani bizde şu da çok. İşte önceden 12 aylık da vardı, 6 aylık da vardı, 18 aylık da vardı. Motor fiyatları yükseldiği için orada arkadaşların şeyi yükseliyordu. Haliyle biz de 18 aya çıkarttık.
Çok güzel, çok güzel.
Kurye 18 ay sonunda ikinci motoru da alabiliyor. Tabii.
He, bir motorunu aldı, birinci motoru.
Motorunu aldı, gitti.
İkinci ay gene başlayabiliyor ikinci yıl.
Yani bir daha bitti. Satışı üzerine aldı.
Çok güzel.
Tekrar motor alabiliyor yani.
Arkadaşlar motosikletiniz yoksa, paraya ihtiyacınız varsa paket taksinin bu başlatmış olduğu motosiklet daha yeni başlatan bir olay değil zaten.
Evet. Evet.
Ne kadar oldu? 2017 mi dedin?
2017'de başlattık biz.
2017'den bu yana kadar sürüyor. Üzerine koydunuz, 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 geliştirdiniz.
Evet.
Daha da güzel yerlere geldiniz.
<laughs>
Motorunuz yoksa para da kazanmak istiyorsunuz. Motorunuz da yok, sermayeniz de yok. Adresiniz paket taksi. Geliyorsunuz Mehmet abimizin yanına. Başvuru sürecini atlatıyorsunuz. Mülakatları geçiyorsunuz.
Evet.
Sözleşmenizi imzalıyorsunuz. Arkamızda görmüş olduğunuz 2021, 2022.
Evet, 2022, 2023 de var.
Vay, 2023 de var.
Tabii.
Onlar da geldi.
Onlar da geldi.
Model markalı Honda Dio motosikletlerimizi alıyorsunuz.
Şey yok bizde. 2021 kalmadı. Hep 2022, 2023.
2021'ler gitti. Çok güzel arkadaşlar.
Gitti gitti tabii canım.
0 kilometre 2022-2023 model motosikletlerinizi alıyorsunuz. 18 ayın sonunda motosiklet sahibi oluyorsunuz.
Tabii ki burada bence Mehmet abi şöyle bir şey var. Gerçekten çalışmak isteyen, ekmeğin ihtiyacı olan arkadaşlarım 18 ay nedir ki?
Aynen öyle.
18 ay su gibi geçen bir süreç. Ama ihtiyacı varsa motosiklet sahibi oluyor.
Ya zaten bizde 18 ay çalıştığında bir de kıdemli oluyor.
Bir de kıdemli oluyor.
Ekstra kıdem ücreti de alıyor bizde. Yani biz orada da diyoruz ki ya sen bu kadar bize çalıştın, emek verdin.
Oo.
Yani yeni kurye ile aranda bir fark olsun. Kıdemli ol. Bir de ekstra oradan da destek oluyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Bakın hem motosiklet sahibi oluyorsunuz sıfır sermaye ile. Hem kıdem sahibi oluyorsunuz. Hem kıdem sahibi olduğunuz için de artı ücret alıyorsunuz.
Evet.
Daha ne olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun.
Allah'a emanet olun. Kazasız belasız.
Hoşça kalın.